Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar her sene çektiğim gibi kurbanlık bakım videosu çekeceğiz. Ve şunu açalım. Açalım. Okulun ters koyduk herhalde bunu. Durun. Biz her sene çekiyorduk ama unutuyorduk nasıl yaptığımızı. Bu sene yine uzun video olacak. Lan hadi az kaldı. Bakalım nasıl açacak bunu ya? Bir dakika. Bizim profesyonel olmamız lazım bunu açarak. Biz yine mi ters koyduk? Oğlum arada koymak istemiyorum ya. Açarsak inşallah içeriği göstereceğiz size. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Açıyoruz. Şu an inşallah. Lan biz yanlış yere çevirdik herhalde. Açtık mı lan? Bir dakika yok. Bir dakika arkadaşlar, açmamız lazım. Aa, elim kırıldı, bir dakika. Arkadaşlar gidiyoruz. Geçtik arkadaşlar. Şimdi bir dakika, ışığı açmaya korkuyorum lan. Açın ben şöyle bakalım. Arkadaşlar şu kapıyı biraz aralıklı bırakalım da. Oldu. Şöyle kalsın. Bakın arkadaşlar. <clears throat> Bu var. Bunu şey yapacağız. Etleri koymak için. Şunu elimi kesersin. Aman abi. Şurada kazanlarımız var. Bakın. Kazan, tepsi, kazan. Bu kazanlarla, tepsilerle işte kelleleri, etleri koyacağız falan. Tekerleği saymıyorum. Odun var mı ya? Odun bir dakika. Şöyle odunlar burada tam altında binlerce var. Amına koyayım kırıldı. Neyse. Gördük zaten odunları. Her yer çok duman. Neyse odunları gördük. Tekerlekler burada. Burada ne var? Burada bir şey yok. Sandalyeler namaz için. İşte pişerken etler oturmak için. Tepsiye işte etleri koyacağız. Burada etleri koyacağız. İşte kanlarını akıtsın diye. En altta zaten tepsiler devam var. Aslında en büyük kazan en altta. Ha bakın. Şöyle göstereyim. Gördünüz mü? İşte asıl et o arkadaşlar. <clears throat> Orada pişecek.
Etler. Burada çobanlar var. İçinde odunlar falan var. Böyle arkadaşlar. Bu sene kurbanlık malzemelerimiz böyle. Odunlarımız zaten böyle. Bakın. Evet arkadaşlar, böyle. Gördünüz zaten. Bakın böyle arkadaşlar. Kurban kesimi 2024 22 Haziran'da YouTube'da görüşmek üzere, hoşçakalın. Elimi kestim ha, yok. Böyle arkadaşlar. Neyse, görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.